Önümüzdeki haftanın önemli gelişmeleri. Baştan aşağı başlıyorum okumaya. Sizler de takip edin. Gerekirse not alın. Gerekirse bu kısmı yayından not alın. Sonra tekrar bakarsınız. bir. bir Temmuz Pazartesi günü One Chain ya da One Chain nasıl okunuyorsa bir duyuru gerçekleştirecekmiş. One'da yarın e, bir duyuru varmış. Bilginiz olsun. E, artık takip ediyorsunuz. Kırılım üstüne bakıyor musunuz? Birazdan yine One analizi yaparız. Görüntü bir kırılıma bir habere uygun mu değil mi? En azından kendimiz yorum yapmaya çalışırız. iki. Yine pazartesi günü bir Temmuz'da A S I Token, hepinizin takip ettiği A S I Token'ın e, birinci evresi, A S I birleşmesinin birinci evresi gerçekleştirilecek. Bu birinci evre nedir diye hemen şöyle e, ben geçen gün sağ olsun e, bir arkadaşımız, yine bir takipçimiz e, paylaşmıştı. Ben de onun attığı link üzerinden tekrar sizlerle bu bilgiyi, bilgiyi paylaşayım. Birinci adımında ne olacak derseniz elinizde bulunan, elinizde bulunan Ocean, Ocean, Ocean protokol ve A G X tokenlar alınacak. Yerine F E T token verilecek. Bakın tekrar ediyorum. Elinizdeki Ocean'lar ve A G X'ler alınacak. Yerine F E T verilecek. Ocean ve A G X pariteleri borsadan, Binance borsasından kaldırılacak. Yani en azından destekleyen borsalar bunları destek yapacaklar. Kaldırılacak. Kaldırıldıktan sonra yerine F E T tokenlar dağıtılacak. Dağıtılması vesaire vesaire gibi aşamalarda herhangi bir hata olduğunu düşünüyorsanız hesaplamanızı şöyle yapmanız gerekiyor. Burayı böyle farklı bir fonta yazmışlar. Okunmuyor, o yüzden böyle seçeceğim. Ocean ve A G X tokenlar Binance'da F E T borsa kodunu alacak. Yani onun yerine gelecek. Ee, bir Ocean karşılığında sıfır nokta kırk üç F E T alacaksınız. Bir A G X karşılığında da yine sıfır nokta kırk üç küsurat, e, F E T alacaksınız. Bilginiz olsun. Elinizdeki adetlere göre hesabınızı yapın. E, ondan sonra da mümkün mertebe gelen adetlerinizi karşılaştırın. Bunu da belirtmiş olayım. Neydi diğer açıklamalar? Bakalım. Devamında iki tem şey e, bir dakika. bir Temmuz itibariyle şöyle bir durum da var arkadaşlar. Temmuz itibariyle Temmuz ayı içerisinde Amerika üzerindeki A B D'deki şirketlerin bir açıklaması var. on üç F isminde bir rapor var. on üç F isminde bir rapor. Bu raporu e, sizlerle paylaşacak. Ki tabii sizlerle dediğim yani genel olarak tüm kamuoyuyla paylaşacaklar. Amerika'da şirketler portföylerinde yer alan E T F'leri paylaşacaklar. Yani hangi şirketin elinde ne kadar Bitcoin Spot E T F'i var bunu net bir şekilde göreceğiz. Tabii sadece Bitcoin Spot E T F almıyorlar. Farklı E T F ürünleri de alıyorlar. Ama içinde Bitcoin Spot E T F olanlar bizim ilgi alanımız olduğu için hangi şirketlerin elinde net olarak Bitcoin Spot E T F'i var bunu Temmuz ayının sonuna kadar öğreneceğiz. Temmuz ayının sonuna kadar bu paylaşımlar yapılacak. Ay boyunca sürekli olarak açıklamalar gelecek. Şu şirketi almış diyecekler, Bitcoin'de belki de hareket gelecek. Bu şirkette de Bitcoin Spot E T F varmış diyecekler, onda da hareket gelecek. Ki Nisan ayında bununla ilgili, Mayıs ayında yine bununla ilgili gelen açıklamalardan sonra neler olduğunu biliyorsunuz. Devam edelim. Evet, sensin Batıkan. Ben teşekkür ederim.
Salı günü. Salı günü efendim iki Temmuz Salı günü saat on ikide Avrupa bölgesi enflasyon oranı açıklanacak. Beklentimiz iki buçuk, önceki iki nokta altı, yani enflasyonda düşüş bekleniyor Avrupa bölgesinde. Bu tamam. Yine iki Temmuz Salı günü on altı otuzda Powell konuşacak. Yapacağı konuşma içerisinde yine e, bana kalırsa olumlu mesajlar vereceğini düşünüyorum ben. E, çünkü bu vakitten sonra olumsuz mesaja yer yok artık piyasalarda. Sadece e, bundan sonra bizi olumsuz yönde belki bir düşüş yönü tetikleyebilecek tek şeyin şey olacağını, Powell'ın bir sonraki Fed faiz toplantısında faizi sabit tutarken yapacağı konuşmanın belki bizi biraz daha geri çekebileceğini ama bundan sonra bizi aşağı çekebilecek bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Yani bana göre Bitcoin'de buraların dip olduğunu belirtiyorum. Yanılırsam da yanılayım canım. Ne yapalım, Allah Allah. Benim beklentim bu. Devam ediyorum. Çarşamba günü. Çarşamba günü saat onda Türkiye Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE geliyor. Geçtim. Kurtuluş Günü sebebiyle yine çarşamba günü A B D borsaları erken kapanacak. Bilginiz olsun. Bundan kaynaklı olarak borsalar üzerinden veri gelmeyeceği için e, hacimsizlik durumu olacak. Market maker'ın eline kalabiliriz. Beklentilerden kaynaklı fiyatı sert yukarı veya aşağı vurabilirler. Dikkatli olalım. Her şeye hazırlıklı olalım. Yine e, devamında Perşembe günü tamamıyla kapalı olacak. Bilginiz olsun. Çarşamba günü erken kapanacak. Perşembe günü tamamıyla kapalı olacak. Başka ne söylenmiş? Çarşamba günü saat on beş otuzda A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. En kritik veri. Tabii bununla kalmıyor. Çarşamba günü bu veri geliyor. Biz saat on beş otuzda bu veriyi alıyoruz. Saat yirmi birde aynı gün, çarşamba günü saat dokuzda Fed'in F O M C, yani son yaptığı Fed'in faiz toplantısının tutanakları yayınlanacak. Toplantıda kaç üye ne demiş, hangisi faiz arttırımını, hangisi azaltmayı, ne zaman azaltmayı, neden azaltmıyoruz veya ne zaman azaltacağız, faizi sabit tutulmasının sebepleri vesaire vesaire hepsinin yazılı bir şekilde tutanak haliyle açıklandığı veriler paylaşılacak. Ne zaman? Çarşamba günü saat dokuzda. Bunu da yine beraber burada canlı yayında mümkün mertebe yorumlayacağız. Ardından Perşembe günü Ethereum E T F'lerinin işleme girilmesi bekleniyor arkadaşlar. En büyük kritik haberlerden bir tanesi bu. Ethereum E T F alım satımı açıklanırsa e, piyasanın belki de en manipülatif yükselişlerinden bir tanesinin geleceği gün dört Temmuz olarak ben açıkçası bekliyorum. Çünkü şimdi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları önceki iki yüz otuz üç bin geldi biliyorsunuz. iki yüz otuz üç binin üzerinde bir veri alırsak bu bizim için ilk etapta iyi adım olacak. Devamında akşam F E D tutanakları gelecek. Oradan hafiften faiz indirim sinyali aldığımızda piyasa kendini yeşilliğe verecektir. Ertesi gün, ertesi gün biz Ethereum E T F'lerinin alım satım onayını alırsak bizi kimse tutamaz. Ethereum dört bin. Ondan sonraki süreçte bir de şöyle bir durum var. Cuma günü de <laughs> saat on beş otuzda yine çok kritik. Bak diyorum ya, mükemmel bir hafta. Yani o kadar volatil ki yeşil yönden baktığın zaman roket. Kırmızı taraftan bakarsan bizi var ya, bizi milattan önce götürürler. <laughs> İnşallah yukarı olur. Neyse, saat on beş otuzda A B D işsizlik oranı açıklanacak. İşsizlik verileri beraberinde tarım dışı istihdam verisi gelecek. Yine çok önemli bir veri. Artı olarak da F E D para politikası raporunu açıklayacak Cuma günü.